Nehdiyye Hatun. Nehdiyye Hatun, Mekke'de Neht bin Zeyd oğulları içinde doğan bir cariye kadındı. Abdüddaroğulları kadınlarından müşrike bir kadının kölesi olmuştu. Nehdiye'nin Müslüman olduğunu öğrenen müşrike sahibesi ona işkence yapar ve "Vallahi seni azdıranlardan Muhammed'in ashabından birisi satın alıp azat etmedikçe elimden kurtulamayacaksın" derdi. Nehdiyye ve kızı Allah yolunda işkenceye uğratılanlardandı. Nehdiyye Hatun ve kızı da o zalim müşrike kadının eline düşmüşlerdi. Müşrike kadın bir gün bu iki kölesini biraz unla yollayıp un yapmak için kendilerine "Vallahi sizi asla azat etmeyeceğim" dediği sırada oradan geçmekte olan Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ey falanın anası, yemininden vazgeç" dedi. Kadın, "Vazgeçilsin ama bu köylülerin inancını sen bozdun. Onları satın al, azat et" deyince Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh de, "Bunların kurtulmalık bedelleri ne kadar?" Kadın da, "Şu kadara, şu kadara" deyince Ebu Bekir radıyallahu anh de, "Peki anlaştık aldım. Onlar artık hürdürler" dedi. Nehdiyye ve kızına, "Haydi onun ununu geri veriniz" dedi. Onlar, "Ya Ebu Bekir, onun yapılacak işlerini bitirip kendisine versek olmaz mı?" diye sordular. Hazreti Ebu Bekir de, "Nasıl isterseniz öyle olsun" dedi. Artık ana kız hür olarak yaşadılar. Nehdiyye Hatun hakkında elimizde fazla bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.